Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Bugün Minnoş'la beraber spoiler vereceğiz arkadaşlar. Biliyorsunuz ki yarın, yani yarın on iki Ocak arkadaşlar. Ve biliyorsunuz ki arkadaşlar yarın P K X D'ye yılbaşı güncellemesi gelecek. Ben de bu yüzden e, konuşan petim Minnoş ile spoiler yapmak istedim. Yani gerçekten çok güzel şeyler geliyor. Ve arkadaşlar bu spoiler'ı Velix'den aldım. E, bu yüzden ona da buradan çok teşekkür ederim. Çünkü kuratör olsaydım almama gerek kalmayacaktı arkadaşlar. Neyse, Velix'e çok teşekkür ediyorum. Buradan öpücüklerimi yolluyorum. Minnoş, sen de teşekkür et Velix'e.
Teşekkürler.
Evet. Arkadaşlar hadi o zaman uzatmadan videomuza geçebiliriz. Evet arkadaşlar, P K X D'nin girişi böyle olacak arkadaşlar. Gördüğünüz kadarıyla e, şuradaki şuradaki Grinch petimiz arkadaşlar. E, o evet o Grinch peti olacak arkadaşlar.
Aa, çok tatlı.
Hediyelerimizi almaya çalışacak ama biz buna izin vermeyeceğiz. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi kızın böyle bir şapkası gelecek ve yılbaşı ağacı da böyle olacak arkadaşlar. Ee, ve arkadaşlar e, fark ettiğiniz kadarıyla burada beyaz tavuk var.
Aa, her yerde tavuk falan var.
Evet. Arkadaşlar e, tavuk bence çok korkunç olmuş. Ben gözlerini falan, bari gözleri bembeyaz olmasaydı. Ben birazcık korktum.
Yüzsüz karıbuya gibi.
<laughs> Evet. Arkadaşlar bu arada Karibu'nun şey gitmiş. Parlaklığı gitmiş. Sizde de oldu mu bilmiyorum ama gitmiş bizde arkadaşlar. Ve arkadaşlar böyle şapka gelecek adamdaki gibi. Ben o şapkayı almayı düşünüyorum. Bence çok güzel. Böyle P K X D'nin girişi böyle olacak. E, bence çok güzel. Arkalarda falan yılbaşı ağaçları var. Ben çok beğendim. Hediyeler var.
Güncelleme yarın geliyor bu arada arkadaşlar. Ben çok heyecanlıyım.
Ben de arkadaşlar buna hazırlık yapacağız biz Minnoş'la. Neyse arkadaşlar diğerine geçelim. Evet arkadaşlar diğer spoilerımız da bu. Böyle bir koruyucu asker gibi bir şey var burada. Ve burada da e, tatlı bir e, kardan adamımız var. Ben bunu hep böyle Noel Baba diyeceğim gibi karıştırıyorum arkadaşlar. Ben bunun adını Noel Baba sanıyorum nedense. <laughs> E, burada da rengeyi gibi bir şey var. Çok tatlı. E, arkadaşlar böyle
Ben Bence bunlar mobilya olarak gelecek bence.
Bence de arkadaşlar. Ve bence çok güzeller. Ben çok beğendim. Yanlarda böyle ışıklar falan var. Ben çok beğendim. Üstünde yıldızlar var. Kurdeleler var falan. Neyse arkadaşlar, diğer spoiler, spoilerımıza geçebiliriz. Arkadaşlar gördüğünüz kadarıyla yılbaşı ağacımız böyle olacak. Yanındaki hediyeler böyle olacak. Sonra yıldızlar gelecek falan. Bence çok güzel arkadaşlar. Ben çok beğendim yani.
Evet.
O kadar güzel ki. Sence Minnoş?
Bence de çok güzel ve ben şöyle yaparım, şu ışıkları odama koyarım. Çok güzel gözüküyorlar.
Bence de arkadaşlar. Ben bu yılbaşı ağacını pek beğenmedim. Ama eski yılbaşı ağaçları da gelir muhtemelen. Ben onları alacağım. Neyse arkadaşlar, diğer spoilerımıza geçebiliriz. Arkadaşlar böyle bir sofra gelecek. E, bu arada arkadaşlar ben yılbaşına özel bir güzel bir ev yapacağım. bir Ocak'ta veya otuz bir veya otuz Aralık'ta falan çevrim içi olun. Zaten bunu topluluğa yazdım arkadaşlar. Beraber kutlama yapacağız arkadaşlar ve arkadaşlar bazılarınızı ekleyemeyeceğim için arkadaşlar sizleri özel dünyaya davet edeceğim ve bildirimlerinizin açık olduğundan da emin olmalısınız arkadaşlar. Ve bildirim şöyle açık olunuyor. Hemen göstereyim. Arkadaşlar bildirimlerinizin böyle yeşilde durması lazım. Ee, yeşilde durduğu zaman bildirimleriniz açık oluyor. Değil mi Minnoş?
Ben yanlışlıkla kapatıyorum bazen.
Evet arkadaşlar, benimki de bazen kapalı, kapanıyor. Ben bunu e, daha birkaç gün önce öğrendim. <laughs> Neyse arkadaşlar, diğer spoilerımıza geçebiliriz. Ve arkadaşlar e, evimiz böyle olacak. Bence çok tatlı. E, ama bak ben bunun e, boyama şeyini beğenmedim.
Evet.
İçi bence çok güzel olacak gibime geliyor. Ama bence ım, eski yılbaşı evi gelirse ben onu alırım. Ama siz de isterseniz alabilirsiniz.
Ben de.
Ben bunun evini yani ben bunun dışını farklı boyayacağım. Ben bunun boyamasını beğenmedim. Diğer her şey çok güzel. Bence arkadaşlar e, yani dışı birazcık daha süslü olmalıydı.
Evet.
Ama bence de çok tatlı. Bence çok güzel. Minnoş. E, neyse diğer spoilerımıza geçebiliriz. Arkadaşlar diğer spoiler diyecektim ama e, evin içi böyle. Evin içinin bazı yerlerini gösteriyor arkadaşlar. Ama bence çok güzel duruyor. Birazcık daha güzel boyayabilirsek bence çok güzel olur. Arkadaşlar ben çok beğendim evin içini. Diğer spoilerimize geçebiliriz dermişim.
Arkadaşlar biliyorsunuz ki Cadılar Bayramı'nda e, böyle bir tuşa basıyorsun, e, kapı açılıyordu. Ve aynı tuş bu evde de gelecek gibi geliyor. Çünkü gördüğünüz kadarıyla şurada bir mavi şey var. Diğerinde de var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bence arkadaşlar e, bu da böyle açılıp kapanacak falan. Bence çok güzel olacak. Neyse arkadaşlar, diğer spoilerimize geçebiliriz.
Bence de.
Arkadaşlar erkekler için böyle bir kıyafet. Bence erkekler e, belki beğenebilir. Böyle e, buzlar kralı gibi bir şey olmuş.
Evet.
O kadar parlak ki arkadaşlar, minnoşa zar zor gösteriyorum.
Ben de görüyorum.
Arkadaşlar kızlar için olanı da var. Hemen onu da göstereyim. Arkadaşlar onun fotoğrafı maalesef ki bende yokmuş. Ee, ama arkadaşlar premium biletin şeyi böyle olacak arkadaşlar. Böyle. Yine premium, uzun zaman sonra premium bilet gelecek arkadaşlar. Bence çok güzel olacak. Ve arkadaşlar Ve arkadaşlar iki bin yirmi dört şapkası gelecek.
Cadılar Bayramı da geldi.
Umarım öyle bir şey olur.
Bence güzel.
Bence de çok güzel arkadaşlar. Ve diğer e, şeyimize geçelim. Ve arkadaşlar diğer spoilerimiz ve sonuncu spoilerimiz de bu. Bence çok güzel olacak. Yılbaşına bence çok uygun olacak. Böyle yerlere yatacağız, böyle falan yapabileceğiz arkadaşlar. Çok güzel bence. Bence bu özellik çok güzel olacak gibime geliyor.
Bence de.
Arkadaşlar ve arkadaşlar bu sürpriz kutuları da almayı unutmayın. Çünkü yarından sonra sürpriz kutu açamayacağız.
Evet. Ben aldım.
Ee,
Bana doğru dürüst bir şey çıksa şaşıracağım.
<laughs> yani arkadaşlar e, bazıları o kadar da güzel olmasa da bence çok güzel.
Bak,
Arkadaşlar e, elinde bug yapmış ya minnoş.
ne yapmışım ki?
<laughs> Hemen göstereyim.
<laughs> Ben ona iki saat önce bindim ya.
<laughs> Neyse arkadaşlar, e, bence bu yıl herkese uğurlu gelir umarım. Arkadaşlar umarım herkesin duası kabul olur. olur. Ee, iyi kalpli İyi, iyi kalpli olduğunuzu da biliyorum.
Olur.
Sizin çok güzel istekleriniz, dualarınız da vardır. Bunu da biliyorum arkadaşlar. Umarım bu yıl hepimize çok uğurlu gelir. İstediğimiz her şey olur. Yani e, arada sırada ağladığımız olur ama o kadar da üzülmeyiz inşallah.
İnşallah.
<laughs> Evet arkadaşlar, bizim videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. İyi, sey iyi seyirler diyorum ya. <laughs> İyi seneler.